Merhaba. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz tam bir turizm cenneti. Turizm deyince ilk aklımıza gelen yer de şüphesiz Alanya'dır. Tarihi ve doğal güzellikleriyle turistlerin ilgisini cezbeden Alanya, her yıl 3 milyon civarında turiste ev sahipliği yapıyor. Alanya'ya gelen turistlerin gezebileceği belli başlı yerleri sizler için hazırladık. Alanya gezimize hazırsanız haydi başlayalım. Alanya Kalesi. Surlarının uzunluğu 6,5 kilometreyi bulan Alanya Kalesi, denizden 250 metreye kadar yükselen yarımada üzerindedir. Kandeleri adıyla da bilinen Alanya Yarımadası'ndaki yerleşim, Helenistik döneme kadar inmekle birlikte günümüze kalan tarihi dokusu 13. yüzyıl Selçuklu eseridir. Kale, 1221 yılında kenti alıp yeniden inşa ettiren Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmıştır. Kalenin 83 kulesi ve 140 burcu vardır. Orta Çağ'da surların içine yerleşmiş kentin su gereksinimini sağlamak üzere 400'e yakın sarnıç yapılmıştır. Sarnıçların bir kısmı günümüzde de kullanılmaktadır. Surlar planlı bir şekilde Ehdemek, İç Kale, Adam Atacağı, Cilvarda Burnu Üstü, Arap Evliyası Burcu ve Esat Burcu'nu inerek Tophane ve Tersane'yi geçip Kızılkule'de son bulacak şekilde inşa edilmiştir. Yarımadanın zirvesinde açık alan müzesi olarak değerlendirilen İç Kale bulunmaktadır. Kalede yerleşim günümüzde de sürmektedir. Ayrıca kaleye çıkan yol üzerinde ve limana egemen yamaçlarında restoran ve kafeteryalar vardır. Kale taşıt trafiğine açıktır. Yürüyerek ise yaklaşık bir saatte çıkılabilir. Damlataş Mağarası. 1948 yılında taş ocağı açılırken kazara keşfedilen Damlataş Mağarası hem Antalya'nın hem de Alanya'nın en önemli turistik değerlerinden biri haline gelmiştir. Damlataş Mağarası adını sarkıtların damlamaya devam eden su damlalarından almıştır. Türkiye'nin turizme açılan ilk mağarası olmasıyla ünlü Damlataş Mağarası, Akdeniz'in sevilen plajlarından biri olan Damlataş Plajı'nın arka tarafında Alanya Kalesi'nin batı bölümünde yer alıyor. 50 metre uzunluğunda bir geçitle iç bölümlere bağlanan ve iyi bir şekilde aydınlatılan yürüyüş yollarıyla keşfe çıkabileceğiniz mağaranın nemli ve temiz havası ise astım gibi solunum yolu rahatsızlıklarına iyi geliyor. Astım hastaları 21 gün boyunca günde 4 saat mağarayı ziyaret ederek şifa buluyorlar ve bu amaçla binlerce kişi her yıl Damlataş Mağarası'nı ziyaret ediyor. Mağaranın havası yaz kış değişmez. Sıcaklık 22 santigrat derece, rutubet %95'tir. Mağaraya giriş ücretli olup çevresinde küçük bir çarşı vardır. 15.000 yılda oluşmuş büyüleyici sütunlar, sarkıtlar ve dikitler ile süslü Damlataş Mağarası'nı gezdikten sonra mavi bayraklı Damlataş plajının masmavi sularına kendinizi bırakarak yorgunluk atabilirsiniz. Kleopatra Plajı. Antalya bölgesindeki en güzel plajlardan biri olan dünyaca ünlü Kleopatra Plajı, renkli kumları ve turkuaz deniziyle mutlaka görmeniz gereken Akdeniz plajlarından biri. Alanya merkezinde yer alan 2,5 kilometre uzunluğundaki büyüleyici plaj, ismini Mısır Kraliçesi Kleopatra'dan alıyor. Efsanelere göre Kleopatra bu plajda yüzmüş, çok sevmiş ve plaja ismini vermiş. Çevresi butik oteller, kafeler, restoranlar ve turistik tesislerle çevrili Kleopatra plajında deniz paraşütü, yelken, kano ve uçurtma sörfü gibi onlarca su sporu yapabilir veya sıcak kumlara havlunuzu sererek bu eşsiz mavi bayraklı plajda denizin ve güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Kızılkule. Alanya Kalesi'nden sonra Alanya'nın en popüler turistik gezi alanı ve tarihi simgesi olan Kızılkule çok etkileyici bir Selçuklu dönemi eseridir. 1226 yılında Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından inşa ettirilen Kızılkule, dikdörtgen şekliyle klasik Selçuklu mimarisini yansıtıyor. 12,5 metrelik surlarla çevrili 33 metre yüksekliğindeki kule 5 kattan oluşuyor. 85 taş basamakla Kızıl Kule'nin zirvesine çıkarak Alanya'nın muhteşem panoramik manzaralarını izleyebilirsiniz. Deniz kenarında saldırılara karşı koruma amacıyla tasarlanan kule o kadar sağlam inşa edilmiş ki günümüze kadar bozulmadan kalmayı başarabilmiş. Birinci katında Alanya Etnografya Müzesi'nin hizmet verdiği Kızılkule'den manzarayı izledikten sonra müzenin zengin koleksiyonlarını da inceleyebilirsiniz. Dim Çayı. Torosların eteklerinden başlayan 60 kilometrelik yolculuğunu Alanya'nın güneyinden Akdeniz'e dökülerek tamamlayan Dim Çayı, oluşturduğu vadi boyunca sergilenen doğal güzellikler, yaz kış serinliğini koruyan havası ve suyuyla ilçeye gelen turistlerin uğramadan dönmediği ziyaret noktalarından biridir. Dim Çayı yılın her döneminde giriş ücreti ödenmeksizin ziyaret edilebilir. Kış aylarında da bölgede bulunan özel tesislerin açık olanlarından hizmet alınabilir.
Syedra Antik Kenti. Syedra Antik Kenti, Alanya Gazipaşa Karayolu'nun yaklaşık 20. kilometresinde Sekiköy sınırları içerisindedir. Çevresi surlarla korunan kenti iki büyük cadde enine kesmekte ve bunlara dik inen merdivenli sokaklar kent planını oluşturmaktadır. Syedra Antik Kenti'ne batıda halen ayakta olan anıtsal kapı aracılığı ile girilir. Duvarları erken Hristiyanlık döneminde yapılmış fresklerle süslü olan mağara dinsel amaçlarla kullanılmış olup vaftiz mağarası olarak bilinmektedir. Kentin doğusunda çok görkemli bir yapı kalıntısı olan hamam ile karşılaşılır. Zemininde yer yer mozaik kalıntıları görülmektedir. Hamamın hemen batısında kentin süslü caddesi doğu-batı yönünde uzanmakta, caddenin kuzeyindeki duvarda ise nişler bulunmaktadır. Kentin önemi oyun ve yarışlarla ilgili bilgiler içeren birçok yazıtın kalıntılar arasında yer almasıdır. Bunların dışında Syedra'da tiyatro, tapınak, bazilika, kilise, evler ve dükkanlar gibi binalara ait kalıntılar da bulunmaktadır. Kazılar sonucunda kent tarihinin İsa'dan önce 7. yüzyıldan İsa'dan sonra 13. yüzyıla kadar uzandığı belirlenmiştir. Tersane. Selçukluların Akdeniz ile tanışmalarını simgeleyen tersane 1227 yılında inşa edilmiştir. Tersaneyi güvence altına almak için yapıldığı sanılan tophane 12'ye 14 metre ölçülerinde iki katlı dikdörtgen planlı bir yapı olup Alaaddin Keykubat döneminde yapılmıştır. Alanya Tersanesi sadece gemi yapım ya da gemilerin kışlık konaklama yeri değil, aynı zamanda tamiratın, yelken ve gemi donanımlarının da yapılabildiği demir işlikleri, idari ve depo alanlarına sahip olan bir yapı olup kalıcı bir tersanedir. Kalıcı tersaneler iki amaca hizmet etmektedir. Birincisi, kış döneminde büyük teknelerin yapımına olanak sağlaması, ikincisi ise kullanılmayan teknelerin barındırılmasıdır. 1960'lı yıllara kadar içinde tekne yapımının ve onarımının devam ettiği tersane, bugün denizcilik ve gemi konusunun işlendiği bir müze olarak hizmet vermektedir. Girişten itibaren ahşap bir yürüyüş yolu üzerinden yürürken birinci gözde bir adet antik dönem vinci, ikinci gözde Osmanlı donanmasına her dönemde lojistik ve ikmal için kullanılan hızlı yol alabilen bir yelkenli olan bir adet kaplaması yapılmamış çekevele teknesi, bir adet mineza ve bir adet feren, üçüncü gözde bir adet ana direk, gemi yapımında kullanılan aletler ve tatlı su kuyusu, dördüncü gözde antik çağ çıpaları, beşinci gözde ise gemilerde yön belirlemede kullanılan aletleri görebilirsiniz.
Süleymaniye Camii. Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından Mimar Akçaaba'ya 1231 yılında yaptırılan Alanya Süleymaniye Camii, Alanya Kalesi'nin zirve kısmında iç kalenin hemen dışında bulunmaktadır. Sonraki yıllarda bir yıldırım düşmesi sonucu yıkılan cami, 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman tarafından eski malzemeleri kullanılarak yeniden inşa ettirilmiştir. Tek minaresi olan cami halk arasında Alaaddin, Ortahisar ya da Kale adıyla da anılmaktadır. Kiremitli bir kubbeye sahip olan caminin minaresi ve kubbesi sekizgen inşa edilmiştir. Akustiğin sağlanması için kubbenin askılık görevini üstlenen bölümüne 15 adet küçük küp yerleştirilmiştir. Bu özellik ibadet sırasında ortaya çıkmaktadır. Caminin kapısı, minberi, cam çerçeve ve kanatları gibi ahşap bölümleri sedir ağacından yapılmış olup 16. yüzyıl Osmanlı döneminin ahşap oyma işçiliğinin nadide bir örneğidir. Alanya'da gezebileceğiniz belli başlı yerleri sizler için hazırladık. Tabii ki Alanya'da gezebileceğiniz yerler bunlarla sınırlı değil. Alanya'da gezebileceğiniz diğer yerleri görmek için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi tatiller.